Hepinize merhaba, oyun portalından Selim abiyle birlikte minecraft zamanı kontrol edebiliyorum.
<chuckles>
King, sen kime geliyorsun böyle? Abi sen beni öldüremezsin.
Gel buraya Sarp.
Al dur bakayım.
Tüm dünyayı taklaya getireceğim.
Ben kendimi bir hızlandırayım.
Sarp buraya gel. Ah!
Abi arkadaşlar gördüğünüz gibi Takla King size çok güzel bir poz verdi.
Ah! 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 Ah!
Al bunu.
Kıpırdayamıyorum. Öldürme sakın.
Noob seni.
Öldürme, kıpırdayamıyorum.
Hadi hadi devam et, tamam.
Beni kurtar.
Abi bu arada hoş geldin.
<chuckles> Hoş bulduk Sarp.
Abi taklacılar, kundumcular daha fazla bu tarz eğlenceli modlar gelsin istiyorsa hayvan gibi like yapıştırıyor mu?
Arkadaşlar efsane bir like istiyoruz. Efsane modlar gelecek bu arada. Sürpriz.
Sürpriz, aynen öyle. Bu arada Selim abinin kanalında da çekiyoruz. Ayrıyetten hem Selim abi hem beni Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Bu çok önemli. Twitch'te canlı yayınlar yardıracağız. Selim abi 9 ile 12, ben de 6 ile 9 arasında yayında oluyor olacağım. Özellikle yeni sezonda. Hadi bakalım abi, başlıyoruz.
Aynen. Hadi bakalım.
Abi sen ne yapıyorsun?
Hop. King.
Öldürme. Sen ayıp değil mi ineğe vuruyorsun ha?
Ayıp değil mi lan?
Lan.
Ne yapıyorsun? Ok çekme.
Gel buraya. Gel buraya.
Hızlandı, hızlan.
Gel buraya bana bak.
Oo! <laughs>
<chuckles>
Oo!
Gel buraya ki.
Oo!
Aa, nasıl kaçtı lan oradan? <chuckles> Çok iyi.
Abi çok çok iyi.
Çok iyi.
Abi tamam dur, şimdi birlikte hayatta kalma zamanı King.
<chuckles> Tamam.
O zaman abi birazcık bizi boostluyorum. Yapıştır. Şu an tam bir Sonic modundayız. Abi zamanı kontrol edebiliyorum. Doktor Strange gibiyim.
Tüm dünyayı taklaya getireceğim. Şöyle bir oynayalım bakalım.
<laughs> Ya bu görüntü çok iyi ama ya.
<chuckles> Ya sen <chuckles> tükürüğünü
Abi lamayı bir okla bakayım. Okla bakayım. Okla.
tükürüğünü havada yakalasana Sarp.
Okla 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 abi. Bir tane daha ok at. Oo tükür.
O.
<laughs>
<chuckles>
Abi biz niye tribe girdik anlamadım ki, biz hızlıyız normalde.
Oo.
Oyun yavaş anasını satayım ya.
<laughs>
<laughs> Tükürecek.
<chuckles>
Abi uzaklaş, tükürecek.
<laughs> Kaçamıyorum lan.
Taklaya geleceksin.
Çok komik oldu ya.
Abi dikkat.
<chuckles> O!
Aa tükürdü. <laughs>
Bekle bekle. Puh.
Aa abi hayır. Takla kick, dikkat et.
Çek. Çek. Zamanı durdur.
Zamanı durdurdum. Patlayamadı. Patlayamadı. Tamam. Kaçıyorum abi ben.
Ben de durdum.
Doktor Strange'im ben.
<chuckles>
Sen dal aralarına, ben seni koruyacağım. Dal aralarına.
Tamam.
Sen takla kicksin.
Hadi gelin lan buraya. Ya aa!
Tüm dünyayı taklaya getireceksin.
Dur.
Abi.
Lan önümde creeper var.
Abi bu patlıyor. Beni görüyor musun şu an?
<chuckles> Evet görüyorum.
Abi ben senin için bunu öldüreceğim ki patlayamasın.
Oy, çok iyi değil mi?
Abi aynen öyle. Kurtardım seni. Kaç.
<laughs> Aç.
Abi dur. Dur. Okçunun önünde dur. Okçunun önünde dur.
Aa geliyor. Sarp onu kessene.
Attı mı? Attı mı?
Onu kes.
Dur. Hayır ya, durdurmuştum ya. Geldi sana, çok yakındın. Uzaklaş.
Kaçamıyorum. Aynen.
Uzaklaş, durduracağım. Hop. Durdurdum, oku havada alacağım. Alamıyorum ki.
<chuckles>
Siper aldım oku. Tamam.
Tamam kaç.
Tamam. Kaç abi. Kaç, hızlandırdım seni. Kaç. Küçük kurbağa, küçük kurbağa.
Evet. Çukurba kuyruğun nerede?
<laughs>
Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Taklaya gelirim derede.
Abi arkadaşlar gerçekten taklacı kundumcu tayfa olarak sizden hayvanat gibi like bekliyoruz. Böyle modlarla çok eğleneceğiz çünkü efsane şeyler var.
Portal buldum.
Oha, portal.
Ne portalı?
Oyun portalı. Daha çok hızlan King. Daha çok hızlan.
Daha çok daha daha daha.
Dur bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
<chuckles> Lan lan.
Biz Nether'a gideriz söyleyeyim.
Uy, evet. Hatta gidelim mi Sarp?
Abi gidelim. Dur.
<chuckles> Hadi gel böyle gidelim.
Gel gel bir dakika gel. Oo! Gel buraya King. Abi %400 hızında kazmaya başla.
Hızlandır. Aa baksana daha hızlı alıyorum böyle.
Abi evet.
<chuckles> Bana bak.
Abi evet, kazmaya bak, kazmaya bak, bak bak.
Baltayla alıyorum ha.
Kaç kat ineceğim? Gel bakayım.
King dur dur ben de kız. Aa!
<laughs> Abi sen niye bu kadar noobsun?
Aşırı noobum Sarp.
Abi ben bizi yanlışlıkla Bedrock'a getirdim. Eski sürümde oynuyoruz, bunu unuttum.
Oha. Şuraya bak. King.
Abi ne yapıyorsun?
<chuckles> Oğlum bununla bütün dünyayı taklaya getireceğim.
Abi bütün dünyayı kazacağım. Aa üstümüzde lan lan abi zamanı durdurdum.
Aa, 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 lan. Tamam, tamam. Oy.
Abi zamanı durdurdum.
Sarp az kalsın bitiyordu.
Burayı kapatacağım. Abi bir şey söyleyeceğim.
Burada
Zamanı kullanmak çok iyi de. Aha demir.
demir.
Sen bir dakika.
Demir.
Lav üstümüzdeyse bir diamond operasyonuna girebiliriz demek bu.
Aynen.
Kesin.
Oo buldum Sarp.
Nereden buldun?
Lan beni niye durduruyorsun? <chuckles>
Çünkü ben kazacağım noob seni.
<laughs> Ya beni niye durduruyorsun?
Abi şu an aslında sen bulmadın. Ben buldum.
Sarp beni bırakır mısın artık?
Abi seni bırakamam. Sen çünkü noob style olarak mahkumsun King.
Sarp bıraksana beni.
Al King, sana verdim kazmanı. O elmaslar havada kaldı.
<chuckles> Oha kaltak. <chuckles>
Baksana. Çok iyi gözüküyor.
Evet.
<laughs> Tak.
Lan evet.
Sarp Atilla bütün elmasları alıyor.
Sarp bana da yapsana bir diamond kazma.
Odun verirsen yapabilirim.
Evet. Hepinize merhaba burada.
Çok büyük bir noobluk yaptım. Burayı koymayalım.
Tabii efendim.
Hadi gel birazcık daha diamond bulalım seninle.
Aynen. Oo,
Lan hayır.
diamond buldum. Sarp beni bırakır mısın artık?
Neredesin noob? Hani nerede diamond?
<laughs> Yok, seni kandırdım. <laughs> Lan!
Gel buraya King.
Sarp. <laughs>
Abi attım oku. Geliyor.
Oha, nerede? Oğlum
O kadar yavaş gidiyor ki.
zamanı kaça durdurdun?
%3.
Oo, şimdi gördüm. Daha yeni çıktı.
O zaman taklaya gel.
King. O.
Aa.
<laughs> Evet.
Ha lan zaman duruk o yüzden dur. Bak geliyor.
Aynen.
Of.
Evet, son anda be.
Oha be kardeşim.
Uy. Geldi gel.
Aa.
Hepsi geliyor. Hepsi geliyor. A.
Abi itemların havada kaldı.
Sen niye 200 yaptın time'ı?
Abi durdurdum, şu ortama bakın. Abi inanılmaz bir görüntü var şu an.
<chuckles> Taklaya geldim.
Oha. Sen taklaya geldin, aynen öyle. Noob! Nether'a götürüyorum seni. Hazırız. Setlerimiz ve kılıcımızla şimdi Nether'da zamanı durdurup Ghast'ı öldüreceğiz.
Taklaya getireceğim. <chuckles> Aşırı noobsun sen.
Abi sen bir dur bakayım şöyle o zaman.
Lan!
Ulan.
Ya yine bana, ya yine bana sıkıyor ya.
Ulan al bunu. Ulan sonra al bunu.
O ne?
Sonra al bunu.
Oha!
Tamam mı?
Lan!
Tamam mı? Bak sonra bunu al. Sonra bunu al.
Oha! Oğlum öleceğim lan.
Sonra bunu al. Sonra bir de bunu al.
Lan öleceğim. Lan öleceğim.
Sonra bir de bunu al. Lan bir de bunu al.
<chuckles>
Başlatıyorum King, hazır mısın?
Başlat.
Hatta bunlar sana ağır çekimde gelecek. Seni gidi noob. Gel buraya.
Lan nasıl gelecek?
Al.
Oo!
Lan nasıl ölmedin noob?
<laughs> Kaçtım Sarp.
Kaç canın var? Lan nasıl kaçtın? Dur o zaman. Lan.
Ben <chuckles> Oğlum tamam hadi gidelim.
Lan. Noob. Lan. Lan vuramıyorum ben ya, çok noob.
Gidiyorum Sarp.
Oo abi hadi yapıştır. Gittim ben de.
Oha. Sarp neredeyiz?
Abi neredeyiz? Birazcık zamanı hızlandırıyor. Bunlara vurma, bunlara vurma.
Oha.
Ghast'ı bul, Ghast'ı öldüreceğim. Aynen öyle. Ki yukarıdan geliyor. Sesini alıyorum ben.
Tamam.
Gel buraya seni gidi pislik gaz.
Oho.
Seni geberteceğim noob.
Şuraya bak.
Abi Ghast burada, kaç. Kaç noob.
Lan, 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 lan.
Abi kaç, çok dikkat et. Dur, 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 dur.
Tamam.
Zamanı yavaşlattım. Şu an atıyor. Bir dakika, bir dakika.
Oo.
Abi onu dodge'layacağım.
Onu dodge'la.
Time stop it yaptım. Bir dakika, zamanı hızlandırıyorum. Şu hizadan vursam iyi gibi. Ama biraz yavaş gelsin değil mi?
Tamam.
Hayır, dur.
Evet, evet.
Çok hızlı bu. Dur, dur, dur. Tamam. Kılıçla dodge'luyordum değil mi?
Aynen, aynen.
Aa, dodge'layamadım noob.
<chuckles> Aşırı noobsun.
Noob dur, bir daha atsın. Bir daha at. Bir daha at noob. Attı. Sen ok at. Tamam.
Tamam.
Ama işte bunu ona nasıl denk getireceğim onu bilmiyorum.
Dodge'la bakayım onu.
Oo abi yanıyorum lan noob.
Uuu!
Lan şurada da Ghast uyuyor.
Bana ver. Bana ver. Aynen öyle, orada uyuyor.
Dur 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 dur.
Ben dodge'layayım bu sefer. Bana ver bir.
Dur hayır, altta şu an, altta atmıyor ki bize.
Burada bir tane uyuyor Sarp.
Aha.
Aa bak atıyor.
Dur tamam. Tamam bekle. Bu sefer iyice yavaşlatıp bunu dodge'lamak istiyorum. Yeter artık. Sol klik yapıyordum değil mi?
Evet.
Hadi geliyor. Attım. Ağır çekimde gidiyor.
Hadi.
Noob Ghast. Öyle uyunur mu lan? Al bunu içine. Görüyor musun? Ta!
Oo!
Meydan okuma tamamlandı. Ghast böyle öldürülür. Taklaya geldi.
Efsane. Taklaya geldi.
Taklaya öyle bir geldi ki hem de. Ya bu pigmeni Allah aşkına vursana şu pigmene.
Aa!
Aa, abi kaç. Kaç.
Ah!
Kaç.
Lan, lan hepsi bana geliyor. Dur dur, zamanı durdur.
Kaç. Abi durdurdum. Ne yapacağız şimdi?
Hepsini öldür Sarp. Bana sıkma lan.
Hepsini. Sana sıkmıyorum.
<chuckles> Evet evet. Ok at. Ok at hepsine. Biraz da bu yanlarına gel. Yanlarına gel.
Geleceğim geleceğim geleceğim.
Oradan da at.
Biraz da kılıçla vurayım.
Oradan da at. Bir sürü at. Tamam. <chuckles> Tamam.
Başlatıyorum zamanı.
Tamam. Oo!
Abi yetmedi. Bana döndüler.
Tamam. Ok at hepsine.
Taklaya geliyorum.
King.
Saldır. Saldır. Saldır.
Saldır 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 saldır.
Of. Çok iyi abi. Abi sen bana mı saldırıyorsun? Ne yapıyorsun? Yavaş gel. O King.
<chuckles> <chuckles>
Ne yapıyorsun? Lan sen dur bakayım noob. Sen noob musun lan? Ha?
Durdum.
Sen nerenin noob'usun?
Durdum.
Ha?
Gidemiyorum.
Ha noob.
Gidemiyorum.
Ben senin altını da bir yakayım mı? Ne diyorsun? Al bakayım.
<chuckles> Oha.
Abi sana şimdi müthiş bir film sahnesi geliyor.
<chuckles> Olmadı bazuka at.
Bütün kılıçlardan kaçmaya çalışan, dünyayı taklaya getirmeye çalışan Takla King, Kundum King'in oklarının gazabına uğramak üzere. Hazır mısın?
Oha ne yapıyorsun sen?
Abi hepsi geliyor. Saldırın aslan parçaları. Oo! Lan ölmedi bu, nasıl Takla King? Ölümsüz mü lan bu?
Ölmem ben King.
Vallahi ölümsüz.
Lan ne yapıyorsun?
Vallahi ölümsüz. O zaman seni öldürmenin tek bir yolu var. Bu kadar oku attıktan sonra zamanı hızlandırmak ki kaçama. Tak! İşte bu be. Takla King cayır cayır yandı.
<chuckles>
Arkadaşlar daha fazla bu tarz mod istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Bol bol böyle çekeceğiz. Umarız keyif almışsınızdır. Ah kaçıyorum. Ah yarım kalbim kaldı. Herkesi durdurdum. Siz de durdurup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.